Babatorik.
Süper Lig'de 4. haftanın açılış başında Kasimpasa Gaziantepspor'u konuk edecek. İki takımda da iki önemli oyuncu ki bence herhalde İbriçiç biraz daha öndedir. Gaziantep açısından ilk 3 haftada gösterdiği performansta kırmızı kart cezalısı. Kasımpaşa'da da Fabian Ernst kırmızı kart cezalısı. İki tane iyi orta saha oyuncusundan yoksun çıkacak iki takım da mücadeleye. Şimdi benim bu maçla ilgili düşüncem öncelikle biraz gollü geçmesi şeklinde. Yani ilk baktığımda gördüğüm şey bu. Biraz detaya inmeden, detaylandırmadan baktığımda. Onun dışında hani güç yani ben açıkçası dengeli bir maç bekliyorum. İki takım da gücü birbirine yetebilir. Özellikle bu milli takım arasından sonra bu hafta bazı şeylerde, bazı konularda, bazı takımların geleceğiyle ilgili biraz belirleyici olacak bence. Aşağı yukarı oturacak kadrolar, transfer dönemi kapandı. Yeni katılan oyuncuların da verimleri de yani sahaya yansımaya başlayacak. Takım olgusu daha da öne çıkacak. Benim dengeli bir maç öngörüyorum. İddaa bahsi olarak da üst tercihini sizlere tavsiye ediyorum.
Babatorik.